Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın 49. rivayetine geldik. İyiliği emredip kendisi uygulamayanın kıssasıyla alakalı gelen bir rivayet. Üsame bin Zeyd radıyallahu anhu rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle söylerken işittim demiştir. Yu'ta bir raculi yevmel kıyameti feyulqa fi'n-nar fetendaliku aqtabu batnihi feyezeru biha kema yedurul himaru fi'r-raha. Kıyamet günü bir adam getirilir ve cehennem ateşine atılır. Bağırsakları karnından dışarı çıkar ve onlarla birlikte değirmen döndüren merkep gibi döner durur. Cehennem halkı onun yanına toplanırlar ve şöyle derler. فَيَجْتَمِعُ اِلَيْهِ أَهْلُ النَّارِ فَيَقُولُونَ يَا فُلَانْ مَا لَكَ أَلَمْ تَكُنْ تَأْمُرُ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَى عَنِ الْمُنْكَرِ فَيَقُولُ بَلَى كُنْتُ آمُرُ بِالْمَعْرُوفِ وَلَا آتِي وَأَنْهَى عَنِ الْمُنْكَرِ وَآتِي. Ey falan, sana ne oldu? Yani niye cehennemdesin? Sen iyiliği emredip kötülükten nehyetmez miydin? O kişi de evet, iyiliği emrederdim fakat kendim yapmazdım. Münkerden nehyederdim fakat kendim yapardım demiştir. Hadisi İmam Buhari rahimullah rivayet ediyor. Hadis-i şeriften alınacak dersler: insanlara iyiliği emredip de kendisi yapmayan kimsenin cezası hadiste açıkça bildirilmiştir. Faydalı ilim Allah'tan korkmayı ve emirlerine uymayı gerektirir. İyiliği emredip kötülükten nehyetmek kişinin cehenneme girmesine, iyiliği emredip kötülükten nehyetmek kişinin cehenneme girmesine engeldir. Ayet-i kerimede ey iman edenler, niçin yapmayacağınız şeyi söylüyorsunuz? Saf suresinin 2. ayet-i kerimesi. Yine çıkarılan 5. ders, sizler kitabı okuduğunuz halde insanlara iyiliği emredip kendinizi unutuyor musunuz? Aklınızı kullanmıyor musunuz? Bakara suresinin 44. ayet-i kerimesi. İnsan hem iyiliği emredip kötülükten nehyetmeli hem de bunu kendisi yapmalıdır. İyiliği emredip kötülükten nehyeden kimse de neticede beşerdir. Hataları, yanlışları olabilir. Fakat bu hatalar onu bu görevi yapmaktan alıkoymamalıdır. İyiliği öğretip o iyilikle amel etmeyen kimse muma benzer. Etrafı aydınlatır fakat kendisi de yanar.
Hamd Köşkü ile alakalı gelen bir rivayet, Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İzâ mâte veledul abdi kâlallahu tebâreke ve teâlâ li melâiketihi qabattum velede abdi feyekulûne na'am feyekûlu qabattum semerate fuâdih feyekulûne na'am feyekûlu femâzâ kâle abdi feyekulûne hamideke ve isterca'a feyekûlullahu azze ve cel ubnu li'abdi beyten fil cenne ve semmuhu beytel hamdi. Kulun çocuğu öldüğünde Allahu Teala meleklerine kulumun çocuğunu, ruhunu mu kabzettiniz? Çocuğunun ruhunu mu kabzettiniz diye sorar. Onlar evet derler. Allahu Teala onun gönlünün meyvesini mi aldınız buyurur. Melekler evet derler. Allahu Teala kulum ne dedi diye sorar. Onlar sana hamd etti. Ve inna lillah ve inne ileyhi raciun. Şüphesiz biz Allah'a aitiz, Allah'ın kullarıyız ve ona döneceğiz dediler. Bunun üzerine Allahu Teala şöyle buyurur. Kulum için cennette bir köşk yapın ve ona Hamd Köşkü adını verin. Bu hadisimizi buradan çıkarılacak dersler, yani Riyaz Salihin ve diğer birçok hadis kaynaklarımızda var bu hadis. Musibet anında sabretmeye teşvik vardır. Kaza ve kadere de razı olmak gerekir. Sabreden kimselerin mükafatı büyüktür. Bir kimse musibetle karşı karşıya kaldığında inna lillah ve inne ileyhi raciun demesi gerekir. Çocuklarını kaybeden kimse eğer sabrederse cennete girmesine sebep olur. Çocuklar bir emanettir. Allahu Teala dilediği zaman o emanetini alır. Burayla yetinen Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in, tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.